Parasıyla da getiri kur. Beni katma. Çok şey yani olası bir şey. Bütün projelerimi anlattırıyor mu bana orada ya?
Şimdi açtım. Kimse yok yani. Şimdi bastım.
Ama yayınlama onu.
Niye? Şimdi bastım lan.
Ha. Bunlar önemli şeyler. Sen şey var ya işte o bahsettiğim şirket az önceki.
Ee.
Onu üniversitedeyken ben söyledim. Tıpkısının aynısı ama imkanımız yoktu. O zaman iki bin on iki yılında ben onu söyledim.
Fena değil tipim lan. He?
Aynen.
Sanki ne olacak ki?
Ben beğenmiyorum.
Yandan bakınca garip duruyor.
Bize kısa saç yakışıyor. Ayıptır söylemesi, süs köpeği.
Süs köpek. <laughs> Fino.
Öyle. Öyle. Bana kısa saç.
Benim takipçiler beğenmişti ya bazı. Gerçi beş kişiyiz ya. <laughs> Beğendi herkes ama.
Onlar her şey. Tamam.
Bir ara ben de beğendim. Ben de beğendim. Böyle maske takınca falan çok güzel oluyordu. Ama şimdi maske kalkıyor. Maske kalkınca güzel olmayacak. Kimse gelmedi ya. Neyse madem kimse gelmedi biz de kapatırız abi.
Kapat, yayınlama.
Millet takılıyor. Hala bunlar Gay Pride haftası mı yapıyor ya?
Hmm. Bir ay oldu. Prime
Yani Gay Pride şey ya, ne denir ona? Bir aymış ya. Millet takılıyor böyle. Bulmuşlar abi şeyi. Ne buna? Ee, su yapay halı saha gibi. Takılıyorlar işte. Gece şu an kaç? Bir oldu mu ya? Gece bir ol
on iki değil.
bir olmak üzere. Ay. Ama herkes ne yapıyoruz?
Şu üzümü kaldır da diğerini koy ya.
Onu da koyarız. Ne yapalım?
Üzüm güzel değil, üzüm kaldır.
Onu da koyarız. Her şeyi koyarız. Ne yapalım? Onu da koyarız. Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne? Eşe, uzun eşek mi olacak bunlar anasını satayım?
Ne bileyim.
Selfie çekiyor bunlar.
Elonlar.
Aha Kaan gelmiş. Aha aşılama hayat kurtarıyormuş gerçekten. Doğru diyor. <laughs> Bir, biz bir, bir yıl daha bekleriz bunları görmek için. Sen de abi çok beklersin bunları görmek için, bilmiyorum. Böyle bir şey olur mu Türkiye'de? Ben sanmıyorum.
Niye? Var ki İzmir'e gitsin, İstanbul'a gitsin çok.
Abi millet aman sütyene donla dolaşıyor lan.
İz-, İzmit'te de var. Ne?
Millet donla sütyene dolaşıyor.
Ya donla sünnetine dolaşanlar güzel bile değil ya burada.
Ya ne bileyim güzel olsun olmasın da.
Bilmiyorum, ben beğenmedim.
Fatih selam.
Baya, bayağı şeydi. Ay orospu, orospuya bak.
Fatih sana şunu ayarlayalım mı?
Çocuğun koltuk altını öptü ya.
Nerede lan?
Tam karşımda.
Koltuk altını mı öptü?
He, şişkonun koltuk altını öptü ya. Hayvan oğlu hayvan.
Şu morlu.
He. Önündeki
Garipmiş.
kalçası fırlayan çocuk var ya.
Bilmiyorum.
Kepli.
Fatih selam. Tam kapatıyordum bizimkiler geldi ya. <laughs> Üç kişi geldi. Bak bak. Şuna bak ya. Nerede o?
Oğlum millet şey gibi çekme abi ya.
Ne olacak ya?
Abi izliyorsun gibi bir.
Gerçi millet diyebilir.
Ya millete seyretmek için şu ayakkabını oraya koy. Çok milleti çekiyormuşsun gibi bariz duruyor.
Ha.
Ha öyle dursun.
Na. Salak salak hava atıyorlar ya. iki üç tane. Asıl asıl ben dört Temmuz yayını yapayım ya.
Havaya çıkmıyor bile.
He.
Ağacın üstüne çıkmıyor öyle bir şey.
Aynen. dört Temmuz yayını yapalım biz. Gazwork Park'ta. Bunlar bir ara gitmişti geri gelmiş şu morlu sütyen.
Şu ma mavili var ya.
He. O mu öptü?
Morlu mu mavili mi?
He.
Diğer şişmanın koltuk altını öptü hayvan. Çok saçma.
Millet ne, ne kopuyor şu an var ya.
Kim kokuyor?
Şeyler kopuyor. Kulüplerde millet.
Yok be. Ha, ama dünyanın her yerinde kopuyorlar.
Öyle değil mi?
Herkesi düşünürsek mutsuz oluruz.
İşte o benim, benim felsefeydi.
Ha?
Benim felsefe diyorum.
Düşünmeyeceğim.
Şöyle ortamımız hiç olmadı ama.
Benim bizim evdekilerle oluyor da ne oluyor? Hep saat saat. Gidiyoruz arada.
Böyle bir şey olmadı. Senin de olmadı.
Ha?
Senin de böyle bir şeyin olmadı.
Oluyor, biz gidiyoruz böyle parka, şeye, sahile hep böyle. Bizim orada şey de varmış. Rojat geçen onu söyledi. Arkadaşları geldiğinde gitmişler. on beş dolara beach party. on beş dolar, yirmi dolar.
Hadi ya.
Videoyu falan gösterdi. İçeride var ya herkes toplanmış.
Öyle bir parti.
Vay amına.
on beş dolar. Dedim ki oğlum biz buraya nasıl giriyoruz? Dedi on beş dolarlar. Dedim kanka yenge çıkması lazım dedi. Taşımayacak benim çantamı buraya dedi. Gideriz dedi. Dedim tamam o zaman sen yeter ki gel. Bir görsen var ya herkes. Zaten beach party abi. Bayağı herkes etrafında.
Herkes içiyor bir de biliyor musun? Şey duman bir şey içiyor herkes. Her yerden bir duman püskürtüyor.
Şey içiyorlar da içki görmüyorum kimsenin elinde.
Herkes bak şunlarda içki var elinde. Birisinde o Rainer biralar vardı. Geçiyordu. Millet düşünmüyor ya. Takılıyor ya. Boş ver.
Bana ne milletten yani.
Bu ne ya? Niye böyle giyiniyor bunlar? Amaç ne amına?
Seviyorlar. Ben mesela böyle eğlencelerin morgunda çıkamıyorum. Zul zirne sarhoş oldum.
Aa, şu giydiği şeye bak. Göt de kötü. Şimdi böyle eve mi yürüyecek böyle?
Ha.
Ta. Belki araba var yakında belki bilmiyorum. Şu desen büstiyer, sütyen, her boka benziyor. Morlu, mavili neyse.
Abi adamların hayat tarzları. Niye adamlar şey yapıyor? Adamlar şey değil. Umurunda değil. Türkiye'ye gideyim de biraz alışayım. Şey çok güzel oldu ya.